Şu an Kartal-Kaynarca hattındayız. Kartal-Kaynarca hattında kullanılan, Aksu İnşaat'ın kullanmış olduğu M T B yüz elli beş tünel için özel imal edilmiş hızlı tip dediğimiz e, özel bir kırıcımız. Tünellerde özellikle ve özellikle e, hızlı ve boşta vurma özelliği olan kırıcılar tercih ediliyor. Biz de bunu piyasadan işte operatör arkadaşların, şantiye şefi arkadaşların, proje mühendisi arkadaşların talepleri doğrultusunda tünel tipi dediğimiz ve tüneller için özel imal edilmiş olan kırıcımızdır. Şimdi az önce operatör arkadaşımızın söylediği önemli bir nokta var. Birçok e, rakip firmaların bu tür özelliği yok. İşte M T B kırıcılarının bugün birçok firmanın tünellerde tercih etme sebebi, e, yegane sebebi daha doğrusu bu olarak görüyoruz. Burada da yüz elli beş e, tipi dediğimiz yeni beş serisi kırıcılarımız kullanılmaktadır.
Biz aynaya kazıya girdiğimiz zaman ayakları ortalama bir buçuk ila iki metre arasında ilerleme yapıyoruz. Bu da bizim önümüzde yaklaşık üç dört metreküp belki daha fazla hafriyat çıkmasına neden oluyor. Bunu kırıcının ağzıyla bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Önümüzü boşaltmamız için.
Çekmemiz gerekiyor.
Bu tür e, ilerlemelerde en ideal kırıcı kapalı kasa kırıcılar. Biz bu genelde tünellerde bunları tercih ediyoruz.
Doğru.
Artı kırıcının şöyle bir özelliği de var. Kırıcıları genelde eksen kısmını alırken dik kullandığımız için boşta vurması çok önemli.
Evet. Uç, uç pistonu sürekli desteklemediği için boşta vurması gerekiyor.
Tünelde tabii ki tabii ki diğer kırıcılar boşta vurmadığı zaman yumruk kadar dahi taş olduğu zaman biz bunu almakta çok zorluk çekiyoruz.
Tarama yapamıyorsunuz.
Kırıcı yeri geliyor, bunları patlattığımızda aynı ekseni sıfırdan almıyor. Araya kırıcının ucu girip sıkışmadığı için darbe yapmıyor. Bunlar bize çok büyük problemler çıkartıyor. Bu yüzden tünelde kullanılabilecek en ideal kırıcı e, kapalı kasa kırıcı. Bu da tercihimiz M T.
İsmim Özdağ Yıldız. Burada vardiya mühendisiyim. Ee, proje yaklaşık üç buçuk dört aydır başladı burası. Burada Pendik İstasyonu için e, Kartal Kadıköy hattının devamı niteliğinde bir tünel. Biz de bununla ilgili Şaft iki olarak burada Aksu İnşaat olarak çalışıyoruz. Yaklaşık e, bir buçuk yıllık bir süremiz var.
sekiz yüz on iş günü, sekiz yüz on iş günü toplamda. E, şu anda dört ay yüz yirmi günü gitti. Aşağı yukarı bir altı yüz elli altı yüz seksen günümüz falan daha var. Tabii herkesin bir uzmanlık alanı var. Bu işte operatör arkadaşımızın da dediği gibi e, tünel içinde kullanılabilecek, kazı anlamda bize daha hızlı, e, zaman kaybını önleyici diğer kırıcılara göre onun ondan dolayı tercih nedeni yani. Buradaki zeminin e, kireç taşı ve çamur taşı dediğimiz e, sınıf sınıfsal olarak bir zeminle karşı karşıyayız. E, burada da zemin tabii çok sert. Bu tür taramalarda e, M T B'nin kırıcısı e, bize o zaman kaybını önlüyor.